Mine Kırıkkanat, çapta mağlup, haraçta galip. Mikronezya'nın geçmişten geleceğe kadim müstebiti, ancak ölümün Betonit Saray'dan söküp Ulu Çoban'lık değneğini kırabileceği Muktedir Makropiç altta kalmayı sevmezdi. Şahsını alta düşüren muhatap, muktedirlik gücü kat kat üstün makamdaşı bile olsa küçük düşmeyi sineye çekemez, bir yolunu bulup üste çıkana kadar içi içini yerdi. Son zamanlarda Valdemir Potin'e karşı bu duygular içindeydi. Mikronezya'nın en baba pudra şekeri baronu ve tabii ki kendi değnekçisi Emet Agarovski'yi idamdan kurtarmak için Makronezya müstebitine yalvarmak zorunda kalışı yeterince ağrına gidiyordu. Ama Valdemir Potin, adamını idamdan kurtardıktan sonra ona cağa satmak için düzenlediği şenliklerde şahsını öyle bir ezmişti ki Muktedir Makropiç, işte bu ezikliği unutamıyordu. Ziyaretin son günü, Makronya Sarayı balkonunda sohbet ederlerken Potin şahsına, şu nehrin üzerindeki köprüyü görüyor musun, diye sormuştu. Makropiç, evet, görüyorum, deyince Potin gülmüş, eliyle ceketinin cebine birkaç kez vurup, %50 demişti. Oysa Mikronezya müstebiti, ihalelerden yalnızca %30, haydi bilemedin %40 komisyon alırdı. Dolayısıyla susmuş, altta kalmış ve küçük düşürülmüşlük duygusunu üstünden atamıyordu. Nasıl öç alacağını aylarca düşünüp taşındıktan sonra Makronezya müstebitini Mikronezya'ya iadeyi ziyarete davet etti. Valdemir Potin, Makronezya donanmasıyla büyük bir konvoy eşliğinde geldi. Varakı valayla karşılandı, ağırlandı ve iki makamdaş, görkemli bir ziyafetten sonra Betonit Saray'ın balkonuna çıkıp sohbete başladılar. Bu kez Muktedir Makropiç, konuğuna Keltepe'yi gösterip, şu nehrin üzerindeki barajı görüyor musun, diye sordu. Valdemir Potin, yoluk kaşlarını çatıp baktı, baktı, baktı. Sonunda, barajı görüyorum, ama nehir göremiyorum. Nehir yok, dedi, şaşkınlıkla. Muktedir Makropiç, ceketinin cebini okşayıp sırıttı, %100.